Herkese merhaba arkadaşlar. Çok istediğiniz kardeşimin haftalık ders çalışma programını atacağım size. Bunu dershanesi yapıyor arkadaşlar. Dershaneye gidemeyenler için ben de yapmak istedim. Arkadaşlar, pazartesi gününe deneme analizi demişler. Off gün demişler buraya. Çok fazla şey koymamışlar. Çünkü pazartesi günü deneme oluyor kardeşim ve ardından deneme analizi koymuşlar. Salı günü paragraf 20 soru, fen, DNA genetik 30 soru, Türkçe 30 soru, matematik 30 soru, İnkılap 20 soru, yarım saatte kitap okuma koymuşlar. Bu arada Türkçe ve paragraf ayrı arkadaşlar. İkisini bir hani yapıyor diye şey yapmayın. Paragraf 20 soru. Yani siz de hani mesela Türkçe çözüyorum deyip paragraf çözmezlik etmeyin ya da paragraf çözüyorum deyip Türkçe çözmezlik etmeyin. Çarşamba günü paragraf 20 soru, Türkçe 30 soru, matematik 30 soru, fen 30 soru, İngilizce 20 soru, yarım saat yine kitap okuma vermişler. Yarım saat kitap okuma yapıyor mu emin değilim. <laughs> Paragraf 20 soru, Türkçe 30 soru yine, fen 30 soru, matematik 30 soru, din 20 soru yine yarım saat. Her şeyde zaten yarım saat kitap okuma var. Bu da neydi? Çarşamba günkünü yapmıştık. Perşembe günkü de paragraf Türkçe, fen, matematik, din yine. Cuma günü paragraf, matematik, fen, Türkçe, inkılap vermişler yine. Cumartesi günü de yine aynı şekilde paragraf, Türkçe, matematik, fen, İngilizce vermişler. Arkadaşlar, fark ettiyseniz paragraf, Türkçe, matematik, fen klasik şeyler. Yani hep koyulan şeyler, sadece inkılap değişiyor. İngilizce koyuyorlar ara sıra. Din koyuyorlar. Bunlar değişiyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Bu dördü var zaten. Evet, bu şekildeydi. Haftalık toplam 840 soru ediyor yani. Bunları eğer uygularsa hedef öyle koymuşlar 840 soru diye.